Döner döner o döner.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin bu nefis döner.
Bugün ne çektim biliyorsunuz zaten.
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada.
Oyunun başlangıcındaki şarkı bence çok güzel arkadaşlar.
TürkSat Kablo hayatınızı kolaylaştırmaya geliyor. Televizyon keyfinizi katlayacak.
Sesim birazcık değişik olabilir. Hem dişim söküldü arkadaşlar. Hem de ağzımın içinde uçuk çıktı. O yüzden. Bugün
Döner dünyasına hoş geldiniz.
sıfırdan başlıyoruz.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar, normalde ben bu oyunda çok ilerideydim. Kendiliğinden silindi. Her şeyim bitti arkadaşlar. Oyunu bitirmek üzereydim.
Anlaştık.
Şunları da kendisi koyuyor. Böyle arkadaşlar. Bir de kendimiz götürüyoruz. Al döner. Arkadaşlar bu arada otuz abone de yüzümü gösteriyorum. Hatta otuz değil arkadaşlar, yirmi beş. yirmi beş abone de yüzümü gösteriyorum. Aklımda çok güzel video fikri var. O yüzden. Ama arkadaşlar kameram yok. Kameram olsa sizlere çok güzel video çıkaracağım. Ama yok. Tabletten oynadığım için o videoyu çekemem. Ama telefondan falan çekebilirdim. Şöyle. Arkadaşlar hmm, ne konuşacağım bilmiyorum. Ne konuşsam diye. Uzun zamandır video çekmiyordum. İki gün falan oldu. Bu arada şu an sabahın yedisi arkadaşlar. yedi kırk beşi. Şu an video çekiyorum. Uyuyamadım arkadaşlar.
Sorun değil.
Şu an evde herkes uyuyor, tek ben uyumuyorum. Bu arada yüzümü görmek istiyorsanız aynı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Verelim. Arkadaşlar malzeme eksik koymuşum.
Arkadaşlar coşalım. Arkadaşlar ya çok yavaş oluyor. Bitti arkadaşlar. elli beş lira kazandık. yirmi sekiz lira veriyor. Olmaz arkadaşlar.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Arkadaşlar yine bug'a girdi. Ha, bedava veriyormuş.
O dia.
İyi oldu arkadaşlar.
Renkli bir dünyayı keşfetmenin tam zamanı. Palette, mutluluğun rengini keşfet.
Hmm. Arkadaşlar shortslarımı izlemiyorsanız izleyin lütfen. Orada çok güzel editler yapıyorum. Ama bazıları çok da güzel değil. Söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi paramız yok. Hiçbir şey alamıyoruz. Fakiriz arkadaşlar. Hmm.
İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim.
Arkadaşlar. Hmm. Dediğim gibi ne konuşacağımı bilmiyorum. Şöyle kestim kestim. Kestim arkadaşlar.
Sorun değil.
Yapabildiğim kadar hızlı yapacağım bu el. Arkadaşlar ne konuşacağımı bilmiyorum. Çok konuşmam. Kapı çaldı da neyse. Gel abla. Arkadaşlar ilk iki tane isteyen müşterimize iki tane döner lazım arkadaşlar.
Döner efsanesinin ikinci bölümüne ge- gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Yüzümü görmek istiyorsanız. Ama siz yine de öyle olun. Yüzümü görmek istemiyorsanız da.
Hemen geliyorum.
Dediğim gibi yüzümü paylaştıktan kısa bir süre sonra çok güzel video yayınlayacağım. Bisiklet videosu gibi bir şey arkadaşımla. Bu arada arkadaşımın da Hızlı Panterler diye kanalı var. Onda abone olursunuz sevinirim. Onda ben varım. Videoyu ben çekiyorum. O zaman YouTube kanalım yoktu. Onda abone olursanız sevinirim yani. Hızlı Panterler arkadaşlar. Parayı alalım şöyle. Arkadaşlar benim çok zor ya. Böyle çok zor. İlk başladığımızda arkadaşlar. Eğer çok beğenilirse hileli yükleyeceğim arkadaşlar. Ver hadi. Ver para. Arkadaşlar parayı alamadık. Hayır ya.
انتهى اليوم. The day is over.
kırk beş lira almayacağım arkadaşlar. Direkt son gaz devam. Bakalım ne alabiliyor. Hiçbir şey alamıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada aynı tekrarlayayım. Yüzümü görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Videoyu da like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.